Hepinize merhaba, bugün uyku craft çekeceğiz. Şaka yap. Uyuyacağım mı kanka? Uyurken video çekeceğim. Bugün kamp craft yapacağız. Başlayalım, malzemeleri falan alacağız. Kanka sen malzeme alacak mısın kamp craft? Şimdi kamp craft yapacağız. Ne var? Olamaz mı?
Uyuyasım geliyor.
Gel uyku craft çekeceğiz. Gel. Hepimiz ara geçti. Arkadaşlar kamp craft yapıyoruz. Kanka sen gelecek mi?
Murat.
Murat! Aa!
Murat.
Bir dakika, oğlum, aa! Ölüyorum. Aa! Aa! Aa, burası canım. Aa! Aa, dur. Aa! Aa! Ya ne yaptın yatağına? Aa! Aa! Ne yaptın abi ya? Ne yaptın? Topla. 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 Ne Bana abi sen ne yaptın?
İşte. İşte ya oğlum senin yatağın.
Tamam, video kapat.
Ben